Burdur'un Bucak ilçesinde yüksek verimli ve kaliteli ürünlerin üretimini arttırmak amacıyla deneme çalışması yapılan 30.709 mısır çeşidinin bugün düzenlenen Tarla Günü etkinliğinde hasadı yapıldı. Burdur'un Bucak ilçesinde yüksek verimli ve kaliteli ürünlerin üretimini artırmak amacıyla deneme çalışmaları yapılıyor. Tohum firmaları bu anlamda en yüksek verimin ve kalitenin alındığı tohumları üreticilerle buluşturuyor. Bucak ilçesi Kırançay mevkiinde Hüseyin Ünlütaş'a ait tarlada ekimi yapılan silajlık mısırın bugün saat 11.30'da düzenlenen programla hasadı yapıldı. Programa firmanın bölge temsilcileri, Ziraat Odası temsilcileri ve ziraat mühendisleriyle üreticiler katıldı. Programda aynı zamanda üreticilere yüksek verimli ve yüksek kaliteli LG 30709 mısır çeşidinin tanıtımı yapıldı.
Ben de. Niye? Niye?
Firmanın Ege Bölge Koordinatörü Burak Er, firma hakkında üreticilere bilgi verdi. 30.709 mısır çeşidinin özelliklerini anlattı. Yüksek verimli, yüksek kaliteli ürünün besi ve süt sığırcılığına katkısı hakkında konuştu.
Biz de hepimiz burada çiftçiyiz. Benim ailem de çiftçilik yapıyor. Yani burada şurada çok güzel bir örnek var. Yani biz üretici olarak bir araya gelirsek, biz bir olursak dünya devi olmamamızın hiçbir sebebi yok. Zaten çiftçi tabanlı bir şirket olduğu için de tamamen yenilik odaklı ve kaliteye özen gösteren bir firma. O yüzden bu kadar çok ekibimiz var. O yüzden bu kadar çiftçinin yanında olmaya çalışıyoruz ki daha kaliteli ürün aldıralım, daha iyi hizmet verelim. Çeşitlerimizde sadece hani gördüğünüz işte boy 3,5 metre olmuş, koçan çok iyi. Öyle bir şey yok. Şuradaki broşürde de göreceksiniz mesela LG 30709 çeşitimizde HDI dediğimiz bir teknoloji var. Bu teknoloji sayesinde yüksek sindirilebilirlik. Yani hayvan yediğinin daha fazlasını normal mısır sılajına göre enerjiye çeviriyor. Bu sefer dışkı azalıyor, süt ve et verimi artıyor. Hastalık direnci artıyor. Hani hep biz şunu diyoruz yani her mısır yenilen mısır sılaj bir olmuyor. O yüzden az önce tarla sahibiyle de konuştuk. İnşallah abi dedim kendi hayvanına yedireceksindir. Ya dedi yabancıya gitmedi. Dedim o zaman sevindim. Çünkü alan arkadaştan da rica edeceğim. Normal kullanmış olduğu sılajı bitip LG 30709'un sılajına geçtiğinde mutlaka süt oranını takip etsin. Ben iddia ediyorum ortalama yani Kafadan atma bir rakam söylüyorum. 20 kilo ortalama alıyorsa %10 artış sağlayacaktır. Ortalama süt verimi 22 kiloya çıkacaktır, 23 kiloya çıkacaktır. Zaten birazdan mısır da yanına gidip incelediğimizde onun da ne kadar bir tane koçan alıp kırdığınızda çok kolay da mümkün olacağını kendiniz de göreceksiniz.
Ürünü yerinde inceleyen ziraat mühendisleri ve üreticiler firma temsilcilerine ürün çeşidi hakkındaki sorularını yöneltti.
Ne kadar sılajda sılaj olum gününü yakalarsanız yemden tasarruf edersiniz.
Evet.
Ne kadar erken biçerseniz yemi arttırmanız gerekiyor ki o değerleri, protein ve yarışlık değerlerini yakalamak için.
Bu silajın şu anda bizim yaptığımız koşullarda hayvanlarımıza çok bir yarayışı yok. Bunları parçalattırıp, yani özel makinelerde parçalattırıp, işte bizde bu patlatma olmadığı için
Patlatmayla yapılması gerekiyor artık. Biraz daha teknolojiyi yakalamak gerekiyor muhtarım, değil mi?
teknolojiyi yakalamak gerekiyor. Onun için de
Patlatmalı makineler bir bambaşka.
30.709 mısır çeşidinin denemesini yapan üretici Hüseyin Ünlütaş, çeşidin Bucak ve çevresindeki iklim yapısına uygun ve dayanıklı olduğunu, kaliteli ve yüksek verimli olduğunu belirtti.
İklimin keskin geçiş yaptığı noktalarda, yani soğuk sıcak dönemlerinde direnç oranı yüksek. Bu mevsim mesela çok ilk önce yağışlı bir periyot, ardından çok sıcak bir periyot geçmesine rağmen üründe ciddi anlamda verim iyi. Ama daha serin bir yaz sezonu geçirmiş olsaydık verimin daha yüksek olacağına ben inanıyorum. Dekarda 6500 kiloyu, yani biçilen iki tarlada ortalamayı yakaladık. Bir tanesi biraz bitki sayısı olarak seyrekti. 6200 kilo. Bir tanesi 6800 kilo.
Konuşmaların ardından 30.709 mısır çeşidinin hasadına geçildi. Çeşidin silajının yüksek tane oranına sahip ve kaliteli olduğu gözlendi.
Sılaca baktığınızda zaten sılaj kendi kalitesini gösteriyor. Yüksek tane oranına sahip. Önemli olan otu yedirmemek, taneyi yedirmek ki buradan yarayışlık sağlayalım. Ve özellikle bu tarlada şöyle bir iddiamız var. Bu tarlayı alan çiftlik eğer süt üretimi yapıyorsa mevcut sılajı bitirdiğinden sonra LG 3709 sılajına geçtiğinde otomatikman hayvanlarda bir ayırma yaşamayacak ve süt oranında %10, %15 arasında artış olacağını iddia ediyoruz. Çünkü tamamen şöyle baktığınızda boy, koçan ve beden oranı çok orantılı.
Fena değil.
Çeşit zaten HDI dediğimiz bir teknolojiye sahip. HDI teknolojisinden dolayı hayvan yediği sılajın daha fazlasını enerjiye çeviriyor. Dışkı azalıyor, enerji artıyor. Enerji artınca et ve süt artıyor, hastalık direnci artıyor bitkide. Daha verimli hale geliyor.